Evet arkadaşlar, bir bilgilendirici video daha çekiyorum size. Şurada 8 adet tepe <clears throat> bizim laptop bataryalarından çıkma 18650 pil var. 8'i paralel. Bağlantılar direkt bağlı. Klemensli krokodiller boşluk vermeden bağlı. Ve şu anda cihaz 4.2 volt ve 3 amper. Bu 30 göstermesinin özelliği 75 milivolt 50 amperlik şönt bağlı olduğu için o şekilde oluyor. Buradaki amaç nedir? Buradaki amaç acaba buradaki krokodilleri direkt bağlamadan aralardan verirsem nasıl olur? Bir anda 3 amper çekerken 2.4 ampere düştü. Tekrar dokandıracağım. Şöyle yapayım, uzaktan görülsün. Ve 3 amper. Direkt arada krokodil bağlı. 2.4, 2.6 falan. Şimdi diğerlerini de açayım ve bunu da şöyle bir önce ve şu anda 1.92, yani 1 amper kayıp. Nerede kayıp? Buradaki kabloların içinde 1 amper kayıp. Bunu çekme amacım bu. Böyle amperli bir şeyler kullanacağınız zaman kalın kablolar kullanacaksınız. Bu 1 milimlik kablo olmasına rağmen hiçbir özelliği yok. Bir de bunların daha inceleri var. Onda ne kadar akım kaybı olacak onu test edeyim. Şunu da bir Evet, bu da standart krokodillerden. Bunu bağladığım zaman daha ince nispeten kaç amperle şarj edecek? Erken şarj edemedi. Çünkü kablo kopuk çıktı. Ya da koptu.